Kabir azabı var mıdır? Kabir hayatı nasıldır? Kabir hayatı kişinin ölümüyle başlar ve kıyametin kopmasından sonra mahşerde yeniden dirilişle sona erer. Kabir hayatı için berzah kelimesi de kullanılır. Kişi ölüm şekli ve öldüğü yer itibariyle bir kabre konulamamış dahi olsa, örneğin yanarak ölen kişi, herkes kabir, berzah dönemini yaşar. Berzah, insanın bedensel olarak değil, ruhsal olarak yaşayacağı bir dönemdir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ifadesine göre berzah, ahiret duraklarının ilkidir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine göre kişi kabre konulduktan sonra Münker ve Nekir isimli sorgu melekleri gelerek kişiye imani ve ameli konularla ilgili bir takım sorular yöneltir. Bu soruların cevaplarına göre kafirler ve münafıklar kabirde azap görmeye, müminler cennet nimetlerini tatmaya başlayacaktır. İlgili ayetlerin işaretine ve hadislerin ifadesine bakıldığında kabirde azabın olmadığını söyleyemeyiz. Firavun ve taraftarlarının sabah akşam ateşe arz edildiğini, kıyamet gününde de en şiddetli azaba maruz bırakılacaklarını, Nuh kavminin suda boğulmasının ardından ateşe atıldığı bildirilen ayetler kabir azabına işaret etmektedir. Bunların dışında iyilerle kötülere dünyada ve ahirette yapılacak muamelenin aynı olmayacağını, münafıkların iki defa azap gördükten sonra büyük bir azaba maruz bırakılacağını, kafir ve münafık olanlara cehennemdeki büyük azaptan önce yakın bir azabın tattırılacağını belirten ayetlerde kabir azabının delili kabul edilmektedir. Hadislerde belirtildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirde azap gören bazı kimselerin sesini işitmiş, kabir azabından Allah'a sığınmış ve ashaba da Allah'a sığınmalarını söylemiş, cenaze namazını kıldırdığı ölüyü kabir azabından koruması için Allah'a dua etmiş, ayrıca azap görenlerin sesini hayvanların işittiğini haber vermiştir.